Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Sane e, Galatasaray transferi oldu biliyorsunuz. Onun rebuild'ini yapacağız. Hemen başlayalım. Görüyorsunuz Sane e, seksen beş rating ben aldım. Başka bir hiçbir transfer yapmadım. Bu arada bir dakika. Evet, görüyorsunuz takım böyle oldu. Ama dört dört iki mi yapsam Icardi'de oynasın diye. Zaten dört dört iki oynuyor. Bu sezon dört dört iki oynadı genellikle. O yüzden böyle oynayacağım. Mertens'i kalsın, Mertens tamam. Böyle oldu arkadaşlar kadro. Mükemmel ötesi bir kadro oldu. Sané'nin gol ve asist sayılarına bakacağız. O yüzden simüle ediyorum. Simüle ederken bakalım ne olacak. Kaç gol atacak? Merak ediyoruz Sané'yi. Galatasaray'da çok iş, iş yapar bence. Ofansif oynatayım ki daha çok gol atsın Sané. Neyse, Süper Kupa final maçı. Osimhen. Barış iki bir kazandık. Sané kupasını kazanıyor Galatasaray'la Süper Kupayı. Evet, iyi başladık sezona. Şimdi ligin ilk maçına hoş geldiniz. Samsunspor'u dört bir yendik. Lider başladık sezona. Antalyaspor ile yapıyoruz. Barış Alper. Uf, dört sıfır kazandık. Bu arada arkadaşlar yorumlara böyle güzel challenge'lar yazın ki yapayım ya. Aklıma bir şey gelmiyor. O yüzden video çekemiyorum. Böyle zorlanmayacak güzel challenge'lar yazın. Belki yaparım. Yorumlarınızı bekliyorum. Yaparım. Belki güzel bulursam. Siz yazmaya devam edin neyse. Adana Demirspor ile yapıyoruz. Osimhen iki tane. Bir de güzel bulursam yorumu da e, videoya koyacağım yani o yorum hesabını falan işte. Anladınız. Eyüpspor ile yapıyoruz. Torreira iki tane attı. iki sıfır kazandık. Sané Sané'ye bir sezon yarısına bakacağız. Bir de sezon sezon sonunda. Şampiyonlar Ligi playoff ilk maç. Young Boys'u üç bir yendik ilk maçta deplasmanda. <clears throat> Evet, Kayserispor ile yapıyoruz. Icardi, Mertens iki sıfır kazandık. Şampiyonlar Ligi playoff rövanş maçı Icardi, Osimhen, uf uf beş bir kazandık. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Ee, bu sezon direkt gittiği için Sane geldi. Şampiyonlar Ligi'ne direkt gidiyoruz yani Galatasaray yani. O yüzden rakiplerimiz böyle. S S alabilirsiniz. Ay, durdurabilirsiniz. Neyse.
Ulusal Kupa ikinci tur ilk maç. Sane attı bu arada. beş sıfır kazandık. Sane'yi performans göstersin inşallah. Konuşamıyorum. Osimhen attı. Mertens, Efe Akman üç sıfır kazandık. Yolumuza namağlup devam ediyoruz. Alanya <coughs> Spor ile yapıyoruz. Sane iki, iki tane attı. beş sıfır kazandık. Genellikle Sane'ye bakacağım. Yani bence üç sene sözleşme imzalandı. üç senede bayağı iş yapar baba. Belki bir senede uzatılır performansına göre. Mertens gibi. Bir kaleci başka transfer olursa onu da yapacağım ama şu anlık Galatasaray'da çok e, Emiliano Martinez konuşuluyor. O gerçekleşirse iyi bir transfer gerçekten. Neyse biz devam edelim. üç sıfır kazandık Trabzon karşısında. Sivasspor ile yapıyoruz. Osimhen hat-trick. Osimhen dört tane. dört bir kazandık. Osimhen show. Şampiyonlar Ligi Ligi aşamasının ilk maçı. Sane Şampiyonlar Ligi'ne ilk, iyi başlamak istiyor takımıyla. beşinci başladık. Kazandık bu arada maçı. Bodrum Spor ile yapıyoruz bu ara Icardi. Mertens, Leroy Sané üç sıfır. Evet, Kasımpaşa ile yapıyoruz. Icardi, Icardi. Mertens üç sıfır. Ulusal Kupa üçüncü tur rövanş maçı. Uf, fark attık. yedi bir. Geçtik turu. Evet. Fenerbahçe ile yapıyoruz. Sané'nin derbi maçı. beş iki kazandık farklı bir skorla. Of. O Paris'le ile yapacağız. Şampiyonlar Ligi aşamasının ilk maçı. Zor bir maç çünkü bunlar şampiyon takımlar. beş bir yendiler bizi. yirmi birinciliğe düştük. Sane sakatlandı. Onu hemen iyileştirelim. Konyaspor ile yapıyoruz. Icardi, hat-trick, Osimhen, Mertens, Icardi altı sıfır. Şampiyonlar Ligi lig aşamasının üçüncü maçı herhalde. Brest'i iki iki berabere kaldık. iki tane de kırmızı yedik. Yenmemiz lazımdı. Çok kötü oldu bu. Acayip kötü oldu.
Bodrum Spor ile yapıyoruz. Osimhen Show beş bir kazandık. İyi gidiyoruz. Beşiktaş ile yapıyoruz. Beşiktaş'a yenildik. Kötü gidişimiz sürüyor. Kötü takımlara berabere kalmalar, yenilmeler falan. Neyse, yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının dördüncü maçı. Bu maçı yenelim diyecektim. Bu maçı da yenildik. Çöktük takım bir anda. Şu an çok kötüyüz. Yani ilk yirmi dörde bile giremeyecek kadar kötüyüz. Düzelmemiz lazım. Başakşehir ile yapıyoruz. Kaan Ayhan, Osimhen, Icardi üç sıfır. Biraz toparlasak iyi olur. Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının beşinci maçı. Sane. Sane yine. Osimhen hat-trick beş sıfır kazandık. Kaçıncıyız biz? on yedinci lige yükseldik. Evet. Gaziantep ile yapıyoruz. Sane de attı bu arada, altı sıfır kazandık. Ligin yarısı bitti. Sane'nin bir performansına bakacağım. Ama ondan önce Barcelona ile maç var, bir sonraki maç. Çok zor. Bakalım Sane en az en skorer oyuncu. En iyi e, istatistikler. otuz maçta sekiz gol on asist. İyi bence. Sağ kanata göre. on sekiz gole katkı otuz maçta. Neyse, Şampiyonlar Ligi Lig aşamasının altıncı maçı. Gavi iki tane. Lewandowski attı, onlar da üç sıfır kazandılar bizde. Biz yenildik. yirminciyiz. İlk yirmi dörtte kalmamız lazım. Sane'yi pişman etmeyelim, adam o kadar geldi büyü, büyüz diye. Gaziantep ile yapıyoruz. Osimhen bir sıfır. Evet. Osimhen bir sıfır kazandık. Evet, ne oluyor şu an? Samsunspor ile yapıyoruz. Icardi. Osimhen iki sıfır kazandık. Ulusal Kupa dördüncü turu rövanş maçı. Icardi attı, Icardi attı, Sane attı. üç sıfır kazandık. Sane son haftalardaki performans yüks- yükselmesi çok iyi. Evet, Şampiyonlar Ligi Lig aşaması yedinci maçı. Leipzig'i yenmemiz lazım. Yenildik. Ve yirmi dördüncüyüz ucu uca. Gerçekten çok düştük. Acil toparlamamız lazım. Gerçekten çok zor durumlardayız şu an. Antalyaspor'u zor yendik.
Yani kötü oluyor bu şu an. İyi gitmiyoruz. Rizespor ile yapıyoruz. Osimhen. Alisov yapma be. Çok kötü gidiyoruz şu an. Bayağı çöktük. Bayağı çöktük ama hala iki puanla lideriz. Takıma ne oluyor şu an? Son maç Inter. Ya gideceğiz. O zaman dizilişi değiştirelim. Hop şöyle yapalım. Evet. Kader maçı. Şampiyonlar Ligi Lig aşaması son maçı. Inter'i net yenmemiz lazım. Inter'le beraber kaldık. yirmi beşinci mi? yirmi beşinci olarak çıkamadık. Ulan be. Gol krallığında bizden kimse yok az kral. Abi bak böyle bir şey yok ya. Üf. Moraller çok bozuk. Sane o kadar geldi. Sane artık gitmek istiyor belli ki. Abi ya nasıl oluyor ya? Abi çok gol yedik ya. Çok saçma sapan şeyler oldu. İnşallah seneye gerçek hayatta da böyle olursa sinir krizi geçirirler herhalde. Galatasaraylılar. Kayserispor ile yapıyoruz. Eyüp Aydın, Osimhen iki tane, üç sıfır kazandık. Bari ligi alalım diyoruz. Ulusal Kupa çeyrek final ilk maç. Kerem Demirbay, Gabriel Sara, Leroy Sané, Osimhen dört bir. <coughs> Gerçekten iyi gidiyoruz şu anlık ligde. Ulan ya avarajla. Leroy Sané yine attı. Her maç atmaya devam ediyor. Formu yükselişte. Evet, Ulusal Kupa çeyrek final rövanş maçı. Evet, Sané bu sefer atamadı. Ama asist yapmıştır kesin. Evet, Alanyaspor ile yapıyoruz. Alanya'ya yenildik. Yapma, çok kötüyüz şu an. Adamlar on kişi olmasına rağmen yenildik. Gerçekten takım çöktü bir anda ne oluyorsa. Yani çok yenildik bence. İki mağlubiyet fazla bence. Neyse çok konuştuk. Trabzon maçını yenelim. on kişiler Osimhen, Torreira. iki sıfır kazandık. Evet, geçersin inşallah. Sivasspor ile yapıyoruz Osimhen. Evet, beş sıfır kazandık. İyi gidiyoruz. Ne oluyor lan? Geç artık. Kasımpaşa ile yapıyoruz. yedi üç yendik farklı bir skorla.
Tesla Taylan Fenerbahçe şampiyon. Yeah. Yeah. Tam yapamıyorum. Yaparım da. Sane attı. Abdülkerim attı. Fenerbahçe derbisini iki bir kazandık. Puan farkı on bire yükselttik. Ligde biraz toparlandık. Ulusal Kupa yarı final ilk maç. üç sıfır kazandık. on kişi olmamıza rağmen. Celert zaten çok önemli bir oyuncu değil. Konyaspor ile yapıyoruz. iki sıfır son saniyelerde. Bir anda comeback yaptık. Evet. Ulusal Kupa yarı final rövanş maçı Kaan Ayhan attı. Osimhen Berkan üç sıfır. Finaldeyiz Ulusal Kupa'da. Galatasaray şampiyonluk yolunda. Heyecan dorukta. Sane şampiyonluk istiyor. Bodrum Spor ile yapıyoruz. Osimhen şampiyonluk maçı Osimhen. Osimhen hat-trick ve şampiyonluğu tam garantileyemedik. Galatasaray Royal Fethi'nin hayalini ediyor. Beşiktaş'ta Tüpraş Stadyumunda şampiyonluk mu kutlanacak yoksa Leroy Sané ilk şampiyonluğu mu kutlayacak? üç bir kazandık. Ve şampiyonluğu garantiledik. Şampiyonuz. Daha iki maç kala. Evet, son maçtan önce istatistik <laughs> o nasıl hapşırmaydı ya? beş sıfır kazandık bu arada. Evet, şimdi bir Leroy Sané'nin performansına bakalım. Abi ne çok şey var ya. Son maçı Gaziantep ile oynayacağız. Evet. En Sané elli altı maçta on iki gol on beş asist, yedi nokta üç ortalamayla oynamış. Bir sarı kart, sıfır kırmızı kart. sekiz kere maçın oyuncusu seçilmiş. Bence güzel istatistik e, sağ kanata göre. Daha ne yapsın adam? Of, Osimhen altmış üç gol otuz üç asist. Ne yaptın Osimhen? E, bu arada en verimli ikinci oyuncu olmuş Sané. Bence iyi. Gaziantep ile yapıyoruz. Ligin son maçı on iki gol on beş asistlik bir performans. Lig bitti. bir sıfır kazandık. otuz altı maçta otuz üç galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet, yüz on dört gol atıp on yedi gol yemişiz. doksan yedi averaj, yüz puan. Gol kralı bizden Osimhen birinci, Mauro Icardi yedinci yirmi üç golle. Asist kralı bizden Osimhen üçüncü. Adam Galatasaray'ı taşımış. Ve Sané gitmemek için son bir şans veriyor Galatasaray. Bu maçı kazanması lazım. Ulusal Kupa final maçı. Sara, Barış, Sané de attı. Eyüp Aydın dört sıfır burada. Bakalım. Sané burada yedinciye girmiş. As kralında bir şey yok ve Ulusal Kupayı da kazanıyoruz. Süper Kupa Ligi ve Ulusal Kupayı kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde de maalesef ilk yirmi dörde bile giremeden elendik.
Şampiyonlar Ligi'nde bir son altıyı görseydik başarılı derdim takımı. Ama bir şey diyemem. Evet arkadaşlar, iki bin dört iki bin beş sezon ödülleri Mbappe, altın ayakkabı, altın eldiven, Kurtağı, Ballon d'Or'u yine Mbappe kazanmış görüyorsunuz. Lig aşamasında elendik. Osimhen altmış dört gol atmış bir sezonda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Tamam böyle yardım.